Arkadaşlar merhaba. 3 Nisan 2023 şirket haberlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Girişim Elektriğin iki tane haberi bugün KAP'ta paylaşıldı. Bu haberleri hızlı şekilde bu videoda sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi diye belirtilmiş arkadaşlar. Şirketimiz Açılım Eğitim ve Öğretim AŞ ile Kırıkkale ili Karakeçili ilçesinde bulunan arazilerine lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin arazi öz tüketim güneş enerjisi santrali yapılması hususunda anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli TL olarak 16 milyon liralık bir işmiş arkadaşlar. Girişim Elektriğin böyle bir iş alınmış arkadaşlar. Umarım firma için hayırlı olur. Girişim Elektrik'le alakalı diğer haber yine yeni iş ilişkisi haberi. Haber şöyle. Şirketimiz Pado Dondurma Limited şirketi ile Erzurum'da bulunan arazilerine arazi öz tüketim güneş enerjisi santrali yapılması hususunda anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli de 31 milyon 672 bin 760 TL'lik bir iş arkadaşlar. Girişim Elektrik'le alakalı bu iki iş haberi bugün KAP'ta paylaşılmış. Güzel haberler arkadaşlar. Bunlar şirketin önümüzdeki süreçte ciro ve karlılığına olumlu etki yapacak işler. Bu haberleri takip etmeniz esasında önemli. Bundan dolayı kanalda sizlerle bunları vakit buldukça paylaşmaya çalışıyorum. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.